MersinÜniversitesi Erdemli Meslek Yüksekokulu ile Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sen ellerimde sen.
Değerli mesai arkadaşlarım, değerli veliler, değerli öğrenciler, bugün burada meyvelerinizin, çocuklarınızın mutlu gününde bir arada olmaktan memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Ben de iki tane öğrenci mezuniyetine katılmış bir veli olarak birçok ailemizin bu heyecanına uzak değilim. Ben de bu duyguları yaşadım. Hem de 30 yılı aşan meslek hayatımızda birçok buna benzer mezuniyet törenlerine katıldık. Onun için ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle siz değerli aileler, çocuklarımıza verdiğiniz ve çocuklarımız için yaptığınız bu fedakarlıktan ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Bu mezun olan çocuklarımız bu ülkenin geleceği. Ümit ediyorum şimdiden hepsi gönüllerince arzu ettikleri bir yaşama, gerek özel hayatlarında, gerek çalışma hayatında gönüllerince bir yaşamları olur. Ben bu çocuklara verdiğiniz destekten ötürü ailelere tekrar teşekkür ediyorum. Tabii öğrencilerimize de şunu söylemek istiyoruz. Yaşamda gördüğümüz bu artık mesleğin bir evliliğin nasıl bir balayısı varsa hayatın da balayı bu öğrencilik yılları. Çünkü ailelerinden ayrı ve sorumsuz olarak ailelerin desteğiyle hiçbir sorumluluk almadan geçirdikleri artık zaman bitiyor. Tabii bu geçiş döneminde bu verdiğiniz ailelere tekrar desteklerinizi çocuklarımızdan esirgemeyin. Şunu söylemek istiyorum. Artık öğrencilerimiz bu yeni yaşamında demin belirttiğim gibi gönüllerine göre bir yaşam sürmesi dilek ve temennimi tekrarlıyorum. Yılmasınlar. Mutlaka tabii maalesef ülkemizin ekonomisi, sosyal boyutu, istihdamı ortada. Bu geçiş döneminde mutlaka önlerine olumsuzluklar, engeller, istediği iş fırsatları geçmeyebilir. Mutlaka yıldırmasın, devam edin. Hayat mücadelesi devam eder. Bir de ilk günden itibaren çocuklarımıza hemen Müdür makamı veya çok ücretli bir makam olarak veya ücretli bir işle başlamasınlar. Böyle bir gelecek yok. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Onun için çıtayı fazla yüksek tutmayın. Hedefinizi yüksek tutun ama başlangıçta çıtayı yüksek tutmayın. Çünkü hayal kırıklığına karşılaşırsınız. Ben tekrar bir de çocuklarımıza lütfen kendiniz artık ailenizden bunu görüyorum. İş hayatında da görüyorum, geliyor. Artık bundan sonra sorumluluk ve hayat sizin. Onun için kendi iş başvurunuzu, hayat mücadelenizi, özgüveniniz yüksek olarak kendi gösterin. Sakın annenizin, babasınızın sizin yerinize iş aramasıyla beklemeyin. Kendiniz hayata girin. Kendi mücadelenizi, kendi kaderinizi kendiniz belirleyin. Özgüveniniz yüksek olsun. Ben tekrar emeğe geçen gerek akademik kadroya, gereksiz değerli ailelere teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin bahtı yolu açık olsun. Hepsine iyi bir hayat dileğiyle selam ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer ilçe protokolü, üniversitemizin akademik ve idari kadrosu, öğrencilerimizin değerli aileleri, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün sizlerle birlikte gurur ve heyecan dolu bir günü paylaşmanın mutluluğu içindeyiz. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu ve Erdemli Meslek Yüksekokulu'nun 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezunlarını yetiştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Hepiniz emeklerinizin, sabrınızın ve azminizin meyvesi olan bu anı hak ettiniz. Değerli meslektaşlarım, bugün burada mezun ettiğimiz bu arkadaşların kişiliklerinde, mesleklerinde, anılarında, kısacası artık hayatlarında sizin de bir imzanız var. Onlara gösterdiğiniz kılavuzluk ve katkılarınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, Atatürk'ün de dediği gibi gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim irfanın müsbet fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Sizler bu toprakların aydınlık yüzüsünüz. Aldığınız eğitim yalnızca bir diplomadan ibaret değil. Aynı zamanda ülkemizin geleceğine katkı sağlayacak birer profesyonel olma yolundaki ilk adımınızdır. Ancak unutmayın ki öğrenmek asla bitmeyecek bir yolculuktur. Yeniliklere açık olun, sorgulayın, üretin ve asla öğrenmeyi bırakmayın. İbn Sina, bilim ve sanat itibar görmediği toplumları terk eder demiştir. Bilim ve sanata itibar eden toplumlar yükselirken, bilim ve sanattan uzaklaşan toplumlarda yozlaşmalar başlamaktadır. Bizim bilime, sanata ve güzel ahlaka ihtiyacımız var. Sizden ricam bilime, bilim adamına, eğitime, eğitimciye, sanata, sanatçıya değer vermenizdir.
Değerli aileler ve misafirlerimiz, evlatlarınızın bu başarısında sizlerin emeği, sabrı ve desteği büyüktür. Onların arkasında durduğunuz için teşekkür ederim. Bugün de buraya gelerek çocuklarınızı, yakınlarınızı, dostlarınızı ve bizleri yalnız bırakmadığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Bundan sonraki yollarında da onlara güvenmeniz ve yol gösterici olmaya devam etmeniz en önemli temennilerimizden birisidir. Sevgili mezunlar, artık yeni bir sayfa açılıyor. Kiminiz iş hayatına atılacak, kiminiz eğitimine devam edecek, kiminiz ise kendi işlerini kuracak. Hangi yolu seçerseniz seçin, dürüstlükten, çalışkanlıktan ve ülke sevgisinden asla vazgeçmeyin. Bu okul sizlerin her zaman arkasındadır. Başarınızla ailenize, okulumuza ve ülkemize gurur yaşatacağınıza inanıyoruz. Yolunuz aydınlık, geleceğiniz parlak olsun. Mersin Üniversitesi adına hepinizi tebrik ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce bugün burada çocuklarının, evlatlarının, arkadaşlarının, eşinin, dostunun bu mutlak zaferine eşlik etmek için Türkiye'nin dört bir tarafından gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Sayın Kaymakamım, Sayın Yüksekokul Müdürüm, saygıdeğer protokol ve değerli katılımcılar. Bugün burada bir dönemin kapanışını ve yeni bir başlangıcın müjdesini kutlamak için bir aradayız. Hep birlikte çıktığımız bu yolculukta her birimiz zaman zaman durup düşündük. Ben ne için buradayım? Belki bazılarımız bu yola net hedeflerle başladı. Belki de kimimiz sadece bir yön, bir tutunacak dal arıyorduk. Ama hepimiz şunu öğrendik. Bazen hayat gerçek amacını yürüdükçe fısıldar insana. Başlangıçta belirsiz, hatta belki amaçsız gibi görünen bu süreç zamanla bizlere neyi sevdiğimizi, neye inandığımızı ve ne uğruna mücadele edebileceğimizi gösterdi. Her bir sınav, her proje, her zorluk bizleri olgunlaştıran, karakterimize şekil veren birer mihenk taşı oldu. Bu süreçte bizlere sadece bilgi değil, ilham ve cesaret de veren değerli hocalarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca tüm desteğiyle arkamızda dimdik duran ailelerimize, varlıkları, inançları ve sevgileriyle bizleri bugüne taşıdıkları için sonsuz teşekkürler. Bugün bir sonun değil, yeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Aldığımız eğitimle ülkemize, insanlığa ve geleceğimize değer katmak için yola çıkıyoruz. Hangi sektörde, hangi şehirde olursak olalım Mersin Üniversitesi mezunu olmanın bilinciyle hareket edeceğiz. Tüm mezun arkadaşlarımı yürekten kutluyor, hayatlarının bundan sonraki bölümlerinde başarılar ve mutluluklar diliyorum. Yolumuz açık, şansımız bol olsun.
Değerli arkadaşlar, değerli veliler, akademisyenler ve değerli kaymakamımız, hoş geldiniz öncelikle. Bugün burada sizin karşınıza konuşma yaptığım için çok mutluyum, onurluyum bu konuda. Geride 4 yılı bıraktık. Zorlu süreçler geçirdik bu konuda. Tabii bu zorlu süreçleri geçirirken yanımızda bizi destekleyen ailelerimiz oldu, akademisyenlerimiz oldu. Bizi yalnız bırakmadı kimse.
Bundan belki 4-5 sene önce bugünlere hayal etmiyordum aslında. Bölümü bile düşünmüyordum. Fakat şu an buradayım. Bu konuda mutluyum. Burada birlikte zamanla adapte olduk. Belki hayatımız boyunca bize kazancı olacak deneyimler kazandık, arkadaşlıklar kazandık. Bu süreçte yanımda olan, bana destek olan her zaman öncelikle anneme, daha sonra akademisyenlerime çok teşekkür ediyorum. Konuşmamı bitirmeden önce de bu ülke ve topraklara borcumu temsilen Gazi Mustafa Ulu Önder, Gazi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi anmak istiyorum. Onun en hakiki mürşit ilimdir sözüyle büyüdük ve şu andan itibaren o sözü yaşatacak kişiler biziz. Biz Türk gençleri olarak bu saatten sonra sorumluluk bilincinde fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür şekilde ilerlememiz gerekiyor. Değerli mezun olacak arkadaşlarımı da hayatları boyunca en iyi dileklerimi dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.
Sayın